Selamun aleyküm. iki bin beş model iki yüz on bir kasa E iki yüz kompresör Mercedes. Yağ bakımı yaptık. Yağ seviyesi kontrolünü yapacağız. Yağ seviyesi kontrolünde anahtarı takıyorsunuz. Bir tur çeviriyorsunuz. Derece gözükecek ekranda. Buradaki menü tuşuna bir, iki, üç defa basıyorsunuz. Ve voltaj geliyor. Yukarı okla bir defa yukarı çekiyorsunuz. Ekranda gördüğünüz gibi yağ seviyesi şu an yazmıyor. Bazı araçlarda yağ seviyesi bu şekilde yazmaz. Şimdi yağ servisi sıfırlayacağız. Sıfırladıktan sonra yağ kontrol edeceğiz. O zaman göstereceğiz şimdi. Buradan confirmation'dan sıfırlıyoruz. Gördüğünüz gibi normal menüden kontağı açıyorsunuz. Devam. Servis geçiyorsunuz. Burada yağ seviyesini kontrol ediyorum diyor. Bekliyoruz. Kontrol edilmiş. Yağ seviyesi tamam diyor. Herkese kolay gele.